Hub Marine'e gelmişken diğer enteresan teknelerine de bakmasak, incelemesek olmazdı.
X, X V altı otuz Hub Marin yeni modelimiz bu.
Bu da gerçekten çok değişik olmuş.
Çok güzel bir tekne bu da. Bu teknenin en büyük özelliği ne? E, dört kişi ve altı kişi bu teknede konaklama yapabildiğiniz gibi sürat olarak stepli olmasından kaynaklı. İki tane arkada step vardır. Çok düşük beygirlerde.
Bu arada step dediğimiz şeyi birazdan eklerim. Ee, teknenin altında kademeler var.
Hı hı. Evet, iki tane kadememiz var.
Bu kademeler de daha kolay plane'e oturmasını sağlıyor teknenin.
Evet, üç saniye sürüyor bu teknenin plane'e oturması. Bu çok ciddi bir rakamdır.
Daha küçük motorlarla yüksek hızlara çıkmayı sağlıyor.
Evet, daha küçük motorda daha hızlı ve yakıtı da aşağı yukarı yüzde otuz beş gibi bir rakam azaltıyor. Çünkü ön taraf tamamen suya değmiyor bu teknede.
Çok iyi.
E, bu teknenin en güzel özelliğinden bir tanesi dışarıdan bakıldığı zaman çok sportif ama aynı zamanda konaklama yapılabilecek bir çadırımız var teknemizde. Minkota da takılabiliyor bu tekneye. E, ve minkota takıldığı zaman sırıtmıyor.
Evet.
Çok güzel bir minkota işçiliğimiz vardır bizim bu şekilde. E, hiçbir yerde.
Bu hangi, ne malzemesinden? Kestamit gibi duruyor ama kestamit değil mi?
Evet, bu kestamit. Kestamit ama kalın bir kestamit ve bunun işçiliği çok e, özenle yapılmış bir işçiliktir. Yani birçok yerde böyle durmaz.
Ya C N C işlenmiş gibi duruyor.
C N C'den sonra kendimiz de rodüsledik bunu.
Hmm.
E, burada ırgatımız var. Bu opsiyonel değildir, standarttır. Şöyle Bada dokuz yüz watt ırgatımız vardır. E, bu teknemiz de çok kaliteli bir tekne. Nereden baksanız. E, burada yetmişlik bir uzun burun makaramız vardır.
Bu da standartta.
Evet, standart. E, krom yan küpeştelerimiz standart boyasıyla beraber. Bunlar kromdur. üç yüz on altı kromdur ama boyanmıştır. E, aynı şekilde evet, evet, elektrostatik boyayla kaplandı.
E, eloksal kaplama herhalde değil mi bunlar?
E, bunlar yan hardtop içinde aynı şekilde boya. Bunlar fiyata ekstra dahil değildir.
Bu hardtop'ta farklı çalışmalarınız var mı?
Var.
Yani mesela center konsoldan yapılabilir mi?
Bunu tamamen fiber yapılabilir.
İlla küpeşte üstünden olmak zorunda mı?
Bir de bunun fiber olanını yaptık. E, içi cam.
Bu da zaten fiber ama ortası bez galiba değil mi?
Evet, ortası bez.
Hafifletilmiş.
Tamamen ortasını cam olarak düşünün. Yani cam dediğim plexiglass sekiz milimden üstten görebildiğiniz koyu bir plexi.
Ha, plexi.
Güneşi çekmiyor ama siz yukarısını görebiliyorsunuz.
Yani şu siyah gördüğünüz alanlar bez de olabilir, plexi de olabilir.
Evet, orası plexi yapabiliyoruz. Ya da tamamen fiberde, beyaz olarak fiberde kapatabiliyoruz bunu. Teknenin en güzel yanı.
E, üç yüz altmış derece dönebilen koltuklarının olması ve kilitlidir. Buraya geldiğin zaman kilitler koltuk kendini. Aynı şekilde buradan dönüyorsunuz. Yani bir tekneyi kullanırken şöyle, e, atıyorum tekneyi kullandınız ve döndünüz. Burada yemek yiyebiliyorsunuz aynı zamanda. Tabii ben şu an ters oturdum ama, e, çok rahat bir şekilde yemek yenilebilecek pozisyona dönebiliyor. Bu şey burada da aynı şekilde, yani yanınızda bir, e, eşiniz, arkadaşınız, dostunuz, sevgiliniz var ise beraber aynı şekilde yolculuğun tadına vararken aynı şekilde arkadaşlarınızla böyle dönüp sohbet edebiliyorsunuz. Bu teknenin en güzel yanlarından biri de bu masa iniyor. Bu koltuğumuz da tek bir el parmağıyla yatağa dönüşebiliyor.
Aa, süper. Komple bir güneşlenme alanı oluyor yani.
Çok güzel. Evet, komple bir güneşlenme alanı oluyor. Burayı da döndürdüğümüz an itibariyle şöyle.
Masada iniyor.
Evet.
Üzerine bir parça daha geliyor.
Evet, pardon. Bunun altında komple koltukların altında ambiyans ışıklarımız vardır. Bunlar da fiyata dahil ve kaldırması da çok basit. Herhangi bir pim kullanmanıza gerek yok bunda. Mesela bu tekneye benzer Avrupa modeller var. Onlar da bu şekilde pimle uğraşıyorsunuz. Ee, bunlar da şu gördüğünüz bütün aydınlatma sistemi fiyata dahildir. Ee, teknenin en keyifli yanı öndeki çadır kısmı. Daha şu an çadırı takılmadı ama
Yani bu çadır kısmı dediğiniz çok enteresan.
göstereyim.
Belki Türkiye'de hiçbir teknede yok sanırım.
Şöyle kalktığı zaman bu tam aşağı yukarı yüz kırk yedi santim kalkıyor. Bunun altında da tuvaletimiz var.
Ha, buranın altında bir de tuvalet var.
Ee, evet, bir de tuvaletimiz var. Kamera olarak kullandığımızda şöyle şunun altında gizli bir tuvaletimiz var. Yani aynı şekilde o teknede nasıldı? Bunda da tuvaletimizi çok rahat bir şekilde yapabiliyoruz çadır kapandığı zaman.
Bir de çok güzel bir konsol var.
Konsolumuz çok başarılı. Ee, burada D C D C gösterimiz var. Kornamız, ırgat butonlarımız, bunların hepsi standart donanım. Ekstra bir, e, şey talep etmiyoruz. Burada bir Raymarine ekranımız var on iki inç. Bu, e, tamamen, e, I P S altmış yedi, e, orijinal marin bir teyiptir. Bu da standart donanımda. Bunun için de ekstra bir talebimiz yok. Koltuklarımızın kalitesini zaten yani göstermeye gerek yok. Çok kaliteli bir üründür. Yani şu genişlikte, şu, e, konforda bir tekne çok zor bulunabiliyor.
Aynı zamanda leg restler kalkıyor.
Aynı zamanda baldır desteğimiz de var. Evet, baldır desteğimiz de var. E, yani ben fuarın gözde teknelerinden olduğunu düşünüyorum. Tabii yeşilden sonra. Benim için en önemlisi yeşil.
Şimdi bir de burada önemli olan fiyat performans durumu.
Evet, altı yüz doksan bin lira şu an fuara özel bu tekne. Ee, burada gördüğünüz bütün donanımlar içinde mevcut.
Evet, yanlış duymadınız, altı yüz doksan bin lira,
Evet, altı otuz iki elli eni olan bir tekne bu.
iki elliye altı otuz.
Burada da bir güneşlenme alanımız var. Yani çadır olarak kullanmadığınız zaman güneşlenme alanı olarak iki kişi çok rahat güneşlenebiliyor bu teknede. Ee, yani güzel bir tekne olduğunu düşünüyorum.
Yerli bir tekne üreticisi olarak Çok güzel tekneler yaptığınız için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Daha güzellerini inşallah.
Sonra sonra fiyatları uygun tuttuğunuz için teşekkür ederiz.
Evet.
Uygun fiyatlı, kaliteli, güzel işçilikli, son işçiliğinin gayet güzel yapılmış çok güzel üç tekneleri var, üç modelleri var. Bu üç modeli gelip incelemenizi isterim. Bu fiyatlarla da bence kaçmaz.
Sizin aracılığınızla gelirlerse de ekstra hediyelerimiz olacaktır Ercan Bey. Yani e,
E, Rota Pruva kanalı aracılığıyla gelenlere
evet, Rota Pruva dedikleri an ekstra hediyelerimiz olacaktır. Yani bu teknede mesela opsiyonel bu yok.
çok teşekkür ederiz.
Şu çeki demiri ve motor koruması. Bunu hediye edebilirim isteyen arkadaşlara. Diğer teknelerde ekstra hediyeler yapabilirim. Ama sizin aracılığınızla gelirlerse.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
Çok memnun oldum Ercan Bey.
Ben de memnun oldum.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.